Vallahi dalmışsın ya. Vallahi dalmış. Kitap mı okuyormuş benim muzlu rulo pastam? Ha?
Ya gece başladım.
Ha.
Çok sürükleyici işte, az kaldı bitiyor.
İyi bakalım neymiş? Allah belanı vermesin. Onu mu okuyorsun?
Ne oldu ki?
Eylül.
Ha?
Okunacak o kadar kitap varken gittin bunu mu buldun okuyacak?
Ya ama çok
Ne aması ya? Sürükleyici ne demek ya? Sürükleyici diye bir şey yok yani. Sen bırak bu işleri Eylül. Vallahi bırak. Bunu okuyacaksan bırak bu işleri. Ben kitapları okurum senin için yani.
Ama Yavuzcuğum yani şimdi...
Aması yok. Aması yok. Bu adamlar edebiyat katili. Sen şu anda suç ortağı durumuna düşüyorsun. Ben buna izin veremem yani. Suç ortağısın şu anda resmen.
Suç ortağı mı?
Evet.
Peki Yavuz, ben sana bir şey soracağım.
Sor.
Sen okudun mu bu kitabı?
Tabii ki okumadım.
Peki okumadığın kitabın kötü olduğunu nereden biliyorsun?
Ben kötü demedim. Kötü demedim. Dedim ki bu adamlar edebiyatı öldürmek için bunu suç aleti olarak kullanıyorlar. Onu şu anda sen kullanıyorsun, suç ortağısın. Kağıt israfı bu. Ağaçlar kesilmiş gitmiş yani. Çocuklar bir nesil ağaçsız büyüyecek bunlar yüzünden.
Amma abarttın Yavuz ha.
Hiç abartmıyorum.
Ya tamam, çok büyük şeyler söylemiyor olabilir ama en azından eğlenceli. Zaten uzun zamandır fırsat da bulamıyordum roman okumaya. Güzel işte yani, hızlı okunuyor. Ondan sonra çabuk okunuyor. İyi geldi yani. Hı.
Peki bir şey soracağım.
Hı.
En son neyi okudun?
Harry Potter. Ama çok ayıp senin bu yaptığın. Ne dedim ki ben şimdi? Harry Potter...